Merhaba sevgili fenomen olma yolunda ilk adımı atmak isteyen Instagram kullanıcıları. Bugün size, çoğunuzun artık birer sosyal medya ninjasına dönüştüğü, yani birden fazla hesabı idare edebildiği, efsanevi bir Instagram özelliğinden bahsedeceğim. Çoklu hesap açma sanatı. Biliyorsunuz, hayatımızın farklı yönlerini yansıtan farklı hesaplar yönetmek bazen tam bir jonglörlük gerektirebilir. Ama merak etmeyin, sizin için adım adım rehber hazırladım. İşte Instagram'ın karmaşık dünyasında çoklu hesap açmanın püf noktaları. Adım 1, işte başlıyoruz. Öncelikle, Instagram uygulamasını sevgili telefonunuza ellerinizle dokunarak açın. Adım 2, sağ alt köşede bulunan profil simgesine dokunun. İşte bu, sizin için sosyal medya dünyasının anahtarıdır. Adım 3, ayarlar dünyası profilinizin üst kısmındaki 3 çizgiye dokunun ve ardından sağ üst köşede bulunan dişli çark simgesine tıklayın. İşte burası, Instagram'ın en gizli bahçesidir. Adım 4, artık çifte hayat başlasın. Ayarlar menüsündeyken aşağı doğru kaydırın. Hesap ekle seçeneğine dokunun. Şimdi, sıradaki adımda hangi hesabı açmak istediğinizi seçmenin zamanı geldi. Hangi karakteri canlandırmak istediğinizi düşünün. Kedi sever misiniz, seyahat delisi misiniz, yoksa yemek tutkunu mu? Gözünüzde nasıl bir hesap oluşturmak istediğinizi canlandırdıktan sonra hesap ismimize karar verelim. Adım 5, gizli kimlik aktifleşiyor. Yeni hesabınızın adını ve parolasını belirleyin. Unutmayın, en güçlü parolalar, en lezzetli yemek tariflerinden bile daha lezzetli olabilir. Güvenliğiniz için karmaşık bir parola oluşturmanız daha iyi olacaktır. Adım 6, Switch. Artık çifte kimlikli bir sosyal medya süper kahramanısınız. Hesaplarınız arasında geçiş yapmak için, tekrar tekrar profil simgesine dokunarak farklı karakterlere bürünebilirsiniz. Kim bilir, belki de gizli bir ajan gibi her bir hesapla farklı maceralara atılabilirsiniz. Ve işte bu kadar. İşte size Instagram'da çoklu hesap açma sanatının incelikleri. Artık sadece bir hesapla yetinmek yerine, çoklu kimliklerin keyfini çıkarabilirsiniz. Hatırlayın, bu bilgiyi doğru kullanmak, yani kedi fotoğraflarınızı seyahat hesabınıza karıştırmamak önemlidir. Görüşmek üzere, Instagram kahramanları. Kendinize iyi bakın ve sanal dünyanın güzelliklerini keşfetmeye devam edin.